Gerçekten bütün hayvanları beslemen muazzam bir şey. Tebrik ediyorum seni. Hepsini besliyor musun? Köpeği, kedileri falan.
Evet arkadaşım.
Süper, süper abla.
Bu arada arkadaşlar YouTube'dan beni görmüş ve burada da bir ekiz beni görüp de beni tanıyan bu arkadaşlarımız buraya geldi besleme noktasında.
Evet.
Bu arada kendilerini de tanıtabilirim. İsminiz? Sinem Hanım. Seda Hanım.
Göktuğ ben de.
Hepinizle memnun oldum. Görmüş olduğunuz gibi benim bu canlar bugün de yine görev başındayım.
Aynen öyle.
Bizim Aslan Paşa'mız yemeğini yedi. Bugün de ciğerini yedi Aslan Paşa'mız.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Ve bu da Serseri Bey'imiz yemeğini yemiştir.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet, bu arada ben size buradan canlı yayın yapmamın sebebine gelince, dün akşam burada Karol'un başına bir olay geldi. Karol diyeceksiniz ki hangisi? Ben size şu anda Karol'umun olduğu yere doğru gidiyorum ve Karol'um benim normalde bu arkadaşlarının yanında kalmaz. Yemeğini yer, karnını doyurduktan sonra benim Karol'um yatmış olduğu nokta. Serseri bekle oğlum. Bekle. Evet, bu arada otobüs geliyor. Bunlara da çok dikkat etmemiz lazım. Neden diyecek olursanız benim kara oğlum geçen sene bu sokağa çıkış yasağı olmadan önce benim kara oğlum bu sokağa çıkış yasağı olmadan önce minibüsün altında kalıp çoklu kırıktan dolayı ön patisinde çoklu kırık olarak hayatının mücadelesini veren oğlumuz.